Hakan Bayrakçı güvendiğimiz bir anketçi değil mi? Dedi ki Sayın Devlet Bahçeli 2 hafta önce Sayın Devlet Bahçeli bu çağrı yaptıktan sonra oy oranı 11'den 7'ye düştü. Devlet Bahçeli kürsüye çıktı, ne dedi? Eyvah oylarım düşüyor, ben geri adım atayım mı dedi. Yoksa sözünün arkasında delikanlı gibi durup ben olduğum yerdeyim, çağrımı yineliyorum. Etti 2, etti 3. hafta bir daha, 4. hafta bir daha. Bu salı günü bakalım ne diyecek?
Evet.
Burada bitireyim.
Hadi Özışık, şimdi iki iddia ortaya atılıyor. Birincisi Hasan Sınar hocamızın söylediği iddia. Yani Öcalan'a bir şeyler vaat edildi mi? Anayasa değişikliği vesaire. İkincisi de CHP'lilerin ortaya attığı iddia. Güya gizli bir anlaşma yapıldı. Öcalan'la uzlaşılacak, anayasa değiştirilecek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görev süresi bir dönem daha uzatılsın. Ne diyorsunuz?
Ben az önce bunu söyledim. Yani bu devletin kurumları zaten bu Sayın Bahçeli'nin açıklama çağrısından önce zaten bu görüşmeler yapılıyor. Devletin kurumlarından bahsediyorum. İstihbarat, işte Şaban Sevinç de bir konuşmasında istihbarat teşkilatları konuşur falan dedi. Şimdi arkadaşlar, Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Önce üzerinde tepindiler. Bakın, tarihi bir açıklama yapmış ya, herkes şokta. Ya Devlet Bahçeli böyle Abdullah Öcalan gelsin demin kürsüsünden mecliste konuşsun demiş. Herkes böyle ağzı açık bir şekilde dinliyor. Özgür Özel döndü dedi ki seni kim konuşturuyor ben biliyorum. AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan sözcülüğünü yapma, o kendisi konuşur dedi. Bir hafta atlattık.
Ama orada Sayın Bahçeli'nin o sözünün devamı da var.
Müsaade et.
Cumhurbaşkanımız ikinci yüzyılı kuracak adamdır.
Tamam müsaade et abicim ya.
Bir dönem daha seçilmelidir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Cenab-ı Allah seni beni kesmek için mi yarattı?
Ya Özgür Bey o nedenle söyledi. Onu söylemeyince eksik kalıyor Özgür Bey'in eleştirisi.
Ama devam edeyim de müsaade et. Hayır, o hafta konuşulmadı. O sonraki ikinci hafta konuşuldu.
O çok sonra söyledi.
İlk konuşmasında.
Sayın Bahçeli ilk konuşmasında demedi.
Hayır, ikinci hafta.
Üçüncü, dördüncü hafta o
İkinci hafta. Bak.
Hayır hayır.
hani eğer terör çözülecekse, enflasyon düşecekse Erdoğan aday olabilir konuşması ikinci, üçüncü hafta ama.
Şimdi tamam. Şimdi Özgür Özel'in bu ifadesinden sonra Cumhurbaşkanı konuştu. Özgür Özel ayaküstü bir açıklama daha yaptı. Dedi ki aha, sanki şeyi yakalamış gibi ikisi aynı noktada buluştu. Devlet Bahçeli'nin sözlerinin altına Recep Tayyip Erdoğan imza atmıştır dedi. Ve sonra dedi ki biz dedi bunu kabul etmiyoruz. Biz şehit yakınlarıyla görüşeceğiz dedi. Bunu da geçtik. Sonra devam etti. Gide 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 herkes bir şey üfürdü. Herkes bir şey söyledi. Herkes bir şeyler üretti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen haftaki konuşmasında Birçok isim vermedi. Döndü dedi ki işte Cumhur İttifakı'nın dağılacağı yönünde iştahı kabaranlar yine hayal kırıklığına uğradı. Arkadaşlar, Abdullah Öcalan'la görüşmekten bahsediyoruz değil mi? Yani adam <clears throat> tecrit altında diyorlar falan filan. Şimdi bakın, eski CHP milletvekili bir yazı yazdı.
Bütün hedefleri.
Diyor ki Öcalan'ın, söyleyeceğim
Kim?
Ne abi?
sonunda, Öcalan'ın geçmişteki deneyimleri ışığında şu istemde bulunduğu konuşuluyor. Sen duydun mu bilmiyorum, birazdan söyleyeceğim.
Tamam.
Bu aşamadan sonra her şey yazılı olmalı. Kime dedi? Sonra devam ediyor. Kandil'le yapılan temaslarda ise istemlerin şu noktalara geldiği bilgisi var.
Ben biliyorum ne olduğunu. Evet.
Bölgede federatif bir yapı oluşsun. Abdullah Öcalan demiş.
Güya. Evet.
Bölgede federatif bir yapı oluşsun. Yerel parlamento kurulsun. Bütçenin %30'u bu yapı tarafından kullanılsın. Kürtçe ikinci resmi dil olsun. Bu sadece yerelde değil tüm Türkiye için geçerli olsun. Askerlik isteğe bağlı olsun. Bunların karşılığında PKK tamamen silah bıraksın. Sonrasında hiçbir hukuki sorun yaşanmasın. Alınan kararlar ortak açıklansın. Temel muhatap Öcalan olsun. İktidar bunu kabul edilemez buldu. Bunu kim yazıyor? Mustafa Balbay, CHP'nin eski milletvekili, gazeteci tecrübesi ve geçmişte genç subaylar rahatsız diye manşet atan Mustafa Balbay yazıyor. Şimdi arkadaşlar, yani şu cebimizden çıkarıp şak diye önümüze koymasınlar. Bu Haşmet Babaoğlu bugün çok güzel bir yazı yazmış. Hiç bunlarla alakası yok. Yalan artık bir ürün haline gelmiş diye başlık atmış. Ve içerik olarak kabul ediyor. Şey olarak tüketiciler de bunu tüketiyor diyor, tamam mı? Ya ayaküstü bu kadar yalan konuşulursa bu süreci baltalamaya yönelik. Şimdi ben Mustafa Balbay'ın milliliğinden şüphe duymuyorum. Ama yani böyle bir yazı da yazarsanız, ama şöyle bir yazı da yazarsanız,
Balyoz'da 4,5 yıl hapis yattığında hatırlıyorsunuz.
Ama ya şimdi bunun kaynağı ne? Hani onu
Ha, onu sormak
bak,
sorguluyor Hadi Özışık.
lazım
Ya
tamam şimdi
gazeteci olarak tabii.
sizin de hani atıf yaptığınız gazetecinin söylediklerine benzer iddialar bunlar.
ama şunu da, tamam onu da söyleyeceğim. Ama şunu da yazarsanız, bakın tekrar ediyorum. Mustafa Balbay'ın milliliğinden şüphe duymuyorum. Ama kardeşim sen bunu yazarsan Sana derler ki
Bu kime hizmet eder bu iddialar?
bir dakika ya der ki ya derler ki kime hizmet ediyorsun ya da derler ki kendi umut ettiği şeyleri dile getiriyor.
Onu mu sorarlar?
Yani böyle bir şeyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kabul etmeyeceğini herkes bilir. Mustafa Balbay gibi tecrübeli bir gazeteci de bunu bilir. Ama demek ki genç subaylar rahatsızdır alışkanlığından kurtulamamış. Yani bugüne kadar kurtulamamış. Böyle bir yazı yazdığına göre. Şimdi Abdullah Öcalan'a verilecek hiçbir taviz yoktur. Devlet Bahçeli bunu çok net bir şekilde söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu çok net bir şekilde son terörist kalıncaya kadar teröristlerle mücadelemiz devam edecek.
Yani şöyle, isterse bırakmasınlar silah.
Sayın
Yani tavrı bu devletin.
Bahçeli'nin de şu ifadesi var. Bizim çağrımız Kandil'e değil. Nokta abi.
Evet.
Bundan sonra bunu tartışmanın bir anlamı var mı Gaffar Yakınca? Yani o öyle dedi, bu böyle dedi. Mesela Sayın Bahçeli'nin bu video vakit tamam ifadesi günlerce onun üzerinde tepindiler.
Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj mı?
Sabote etme abicim. Bak bütün mesele bu süreci sabote etme.
Peki Özgür Özel'in iddiasına ne diyoruz?
Ya
Yani hani Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha seçilsin diye Öcalan'la anlaşacaklar.
ben onu anlatıyorum.
Sırf Erdoğan seçilsin diye Öcalan'ı serbest bırakacaklar.
Diyorum ki
Şimdi bu
ben bir cümle bak tekrar söylüyorum.
Şimdi CHP'liler bunu ortaya atıyorlar devamlı.
Özgür Özel, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin o açıklamasından sonra savrulmaya başladı. Ne yana döneceğini bilmiyor. Bakın o gazetecilerle yaptığı açıklamada önceki açıklamalarına bakın. Son açıklamasına bu sefer diyor ki ya evet diyor yani kan akmayacaksa işte şöyle olmayacaksa en sonunda Bahçeli'nin dediği noktaya geldi. Bak Çağlarcılara yarın Abdullah Öcalan'dan bu Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı hayata geçirilirse ben bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
APO'nun geldiği, APO'nun yakalanıp Türkiye'ye getirildiği gün hatırla Ecevit iktidara geldi.
Evet. Evet.
Tamam, MHP patlama yaptı. Şimdi bu terörü durdurma noktasında atılan adımın hiçbir siyasi hesap yapmadan bunun ortaya atılması. Hakan Bayrakçı güvendiğimiz bir anketçi değil mi? Dedi ki Sayın Devlet Bahçeli 2 hafta önce Sayın Devlet Bahçeli bu çağrı yaptıktan sonra oy oranı 11'den 7'ye düştü. Devlet Bahçeli kürsüye çıktı ne dedi? Eyvah oylarım düşüyor ben geri adım atayım mı dedi. Yoksa sözünün arkasında delikanlı gibi durup ben olduğum yerdeyim çağrımı yineliyorum.
Etti iki, etti üçüncü hafta bir daha. Dördüncü hafta bir daha. Bu salı günü bakalım ne diyecek.
Evet, şimdi konuyu değişiyorum. <clears throat> Son turda
Bu arada Gaffar Yakınca bir şey söyleyecekti.
Yok estağfurullah.
Lafını kestim, özür dilerim.
çok çok kısa, son turda başka bir konu konuşacağım. Bu da önemli ama alayım.
Şimdi büyük, bakın büyük sorunlar, kronikleşmiş sorunlar. Yani devletler için, devletler söz konusu olan, bütün kurumlar için böyledir de. Bunlarla yüzleşmeye kalktığınızda çok büyük patırtı kopar. Türkiye gene bakın benim gördüğüm kadarıyla muhalefetiyle, iktidarıyla demokratik kültür Türkiye'de yerleşmiş durumda. Bakın çok büyük bir problem. Yani bizim 40 küsur yıllık terör sorunumuz ve bunu Kürtler özelinde alırsak o zaman Lozan'a falan gideriz, daha evveline gideriz. Yani bizim Misak-ı Milli'ye gideriz. Daha büyük sorunumuz yani. Bizim ciddi bir kanayan yaramız olan konular var burada. Bakın o konu milliyetçi bir parti tarafından ortaya atılıyor, konuşuluyor ve taraflar buna isteyerek ya da istemeyerek dahil olmak durumundalar. Ve bu konuyu herkes çözüme gitmek zorunda olduğunu söylüyor. Bakın burası çok önemli. Tabii ki farklı farklı şeyler düşünüyoruz. Onun için ben Özgür Bey'in o yaklaşımını da şöyle buluyorum. Şimdi diyelim ki Özgür Bey'in söylediği doğru olsun. Ne olacak? Yani ben bunu yazdım. Tekrar ediyorum. Televizyonlarda şimdi konuşuyorum. Bana sorarsanız eğer ben Tayyip Erdoğan'ın 10 yıl daha bu ülkeyi yönetmesini istiyorum. Çünkü bu sorunları, kronikleşen sorunları çözebileceğini düşünüyorum. Bu zaten meşru.
Ben de öyle düşünmüyorum mesela.
Düşünmeyebilirsiniz abi. Ama bu gayrimeşru bir istek değil. Onu diyorum Şaban Bey.
Anladım.
Sizin isteğiniz de gayrimeşru değil.
Ama şu an ama şöyle gayrimeşru demiyor ki.
Ya bunlar demokratik siyasetin içinde olan şeyler. Zaten burada bir anormallik yok.
Gayrimeşru demiyor ki.
Şimdi ama lafımı bitireyim.
Bu öneriden amaç diyor Erdoğan'ı bir kez daha Cumhurbaşkanı yapmak.
Tamam. Tamam.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz?
Anayasaya aykırı olduğu halde.
Siz de mi Özgür Özel gibi düşünüyorsunuz?
Efendim
Ama ben gayrimeşru
Yani bu süreç
ben
Çağlar Bey.
Erdoğan'ı bir daha seçtirmek için mi yapılıyor sizce?
de Özgür Özel gibi düşünüyorum.
Ama ben gayrimeşru olanı söyleyeyim.
Bu projenin
Bir dakika.
Aa, bir dakika, bir saniye.
Şaşırdık mı?
Şaban Sevinç de Özgür Özel gibi düşünüyor.
arkasında anayasayı DEM Parti'nin desteğiyle anayasayı değiştirerek Erdoğan'ın bir kez daha seçilebileceği bir düzenleme getirmek var.
Şimdi bakın tekrar edeyim. Büyük sorunlar, kronikleşmiş sorunlar, kronikleşmiş
Zaten Sayın Bahçeli bunu inkar etmiyor ki.
Hayır canım, böyle bir şey dedi mi Sayın
sorunları. Bakın.
Efendim terör sorunu biterse, enflasyon biterse ikinci yüzyıla taşıyacak tek kişi Sayın Cumhurbaşkanımızdır.
Bahçeli? O ayrı bir şey.
Bir dönem daha Cumhurbaşkanı olsun. Sayın Bahçeli'nin konuşmasında bu da var.
Ama terör biterse, ya amaç terörü bitirmek bu projede.
Şimdi bakın bu
Ya efendim terörü
Ama sizin kanaatiniz de Özgür Özel gibi
koskoca
evet.
amaç terörü bitirmek değil, siyasi bir hesap var.
Ya biter, terör de biterse ballı kaymak.
Anayasayı değiştirip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görev süresini uzatmak.
Terör de biterse ballı kaymak. Ama burada demle de bir şey arayışı var. Bir birlikte hareket edelim.
Vallahi
ne var yani
Yani terörü
Dem bugün
Cumhuriyet Halk Partisi bundan mı korkuyor?
bitirelim. Erdoğan'ı da Cumhurbaşkanı seçelim.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi acaba Cumhuriyet Halk Partisi şunu mu düşünüyor?
Yürüyüp gidelim. Ya
Yani ben Demle
CHP terör bitecek diye mi korkuyor diyorsun?
bir bütünlük var.
el işaretleri
ya hayır onu demiyorum. Yani oradaki konu şu.
Efendim?
Şimdi acaba şunu mu söylüyor Cumhuriyet Halk Partisi? Ben DEM'le bir ittifak içindeyim. Kent uzlaşısı falan var ortada. Şimdi siyasi ittifak içinde olduğum partiyi AK Parti'ye kaptırırım falan gibi mi düşünüyor? Yani bu öyle düşünüyorsa çok yanlış bir bakış açısı. Çünkü bu bir büyük problem. Bu Türkiye'nin problemi. Terör bir problem. Biz bu konuyu konuşacağız, çözeceğiz.
Ya bütün bunlar Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha seçilsin diye mi yapılıyor gerçekten?
Terör bitsin abi. Bitsin. Ya hayır, olur mu öyle şey ya?
Ya efendim, zaten
CHP'lilerin söylediği.
Olur mu öyle şey? Yani bakın vesayet kurumu Türkiye'den kazanırken de aynı şey konuşuldu. Efendim bütün derdi Erdoğan'ın iktidarını uzatmak. Ha, vesayet kalktığı için Erdoğan iktidarı uzadı.
Arkadaşlar zaten biraz önce Hadi Özışık, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o son grup toplantısı, çarşamba günkü grup toplantısındaki sözlerinin bir bölümünü okudu.
Bu ayrı bir şey. Sorunu çözerseniz iktidarınız uzar.
Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi orada?
Ne dedi?
Bakın, Sayın Bahçeli'nin önerisi için etraflıca kurumlarımız bunu araştırıyor, inceliyor. Olası sonuçlarını hani olumlu, olumsuz falan hani ince ayarla bakıyoruz.
Titiz bir çalışma yürütüldü.
Ya
Ama dedi,
Yo, arkasındayız.
Şaban Sevinç. Şaban Sevinç.
durum dedi, durum pek de umut var görünmüyor dedi.
Şaban Sevinç.
Yani hani Abdullah Öcalan
Arkasındayım dedi ya Devlet Bahçeli.
Şaban Sevinç.
gelsin terörü raf ediyorum desin PKK'yı.
O demin tavrından ve tutumundan dolayı umutlu olmadığını
Onu söylüyor.
Efendim
söyledi ama Sayın
Hayır o
sadece o değil bak
Cumhurbaşkanı.
Bahçeli.
Yani
her yönüyle dedi bakıyoruz. Ya bu PKK'ya karşı bu PKK'yı biz Türkiye
demin tutumuyla ilgili söyledi, umutlu değilim.
Ama Çağlarcılar sen düzeltiyorsun, düzeltiyorsun, olmuyor kardeşim.
Cumhuriyeti Devleti olarak Amerika'nın maşası olarak görmüyor muyuz?
Niye?
Amerikan
Yani çünkü buraya
Ama yanlış bir şey söylenmesin şimdi.
emellerine hizmet eden bir örgüt
kurgulanmış ya, burada kurgulanmış.
Ha tamam da şimdi Sayın Cumhurbaşkanı söylemediği bir
olarak görmüyor muyuz?
Hayır biliyorum ben ama kurgulanmış yani.
şey. Ha.
Burada aynı şeyi tekrarlayıp duracak yani.
Bakın, bak bunlar fantazi değil arkadaşlar. Şimdi bakın anayasa değişikliği de gündeme gelir, başka şeyler de konuşulur. Bunlar meşrudur. Meşru olmayan Özgür Bey'in size devlet vaat ediyorum demesidir. Bakın meşru olmayan budur. Bakın meşruyu gayrimeşruyu ayıralım. Devlet veremezsin abi. Babanın malını mı veriyorsun?
Mehmet Uçum
O kadar
Öyle bir dünya yok.
diyor ki Kürtlerin bir devleti vardır, o da Türkiye
E var,
Bağlamından
Cumhuriyeti'dir.
aynen öyle.
koparmayın canım.
Zaten devleti var Kürtlerin,
Yani
O cümlenin öncesi
öyle bir sıkıntı yok.
böyle demediğini biliyorsun.
var, sonrası var.
Ya şimdi hadi buyurun.
Böyle demediğini biliyorsun.
Bunu izah edin. Yani siz onları boş verin.
Bunu izah edecek bir şey yok.
Yani siz öküzün altında buzağı aramayı bırakın.
Sen de biliyorsun da Gaffar Bey. Özgür Bey'in dedi, Türkiye, ben size devlet vaat ediyorum.
Genel başkanın söylediği lafı izah edin.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı, birinci sınıf vatandaşı olmayı vaat ediyorum.
Zaten sahibi onun. Zaten sahibi onun.
Yani mevcut
zaten öyle değiller mi siz?
Zaten sahibi onun. Zaten sahibi.
devletimizi sevdirmeyi size vaat ediyorum diyor.
Ya
Kürt sorunu dediğiniz
Yani
işte izah zorunda
şey zaten buradan çıkıyor Çağlar.
sen de bunun böyle olduğunu biliyorsun da Gaffar Bey.
kalıyorsunuz. İzah zorunda kalıyorsunuz çünkü ayarları bozuldu.
Hiç yakıştıramıyorum.
Özgür Bey'in de, Dem'in de
Gerçekten hiç yakıştıramıyorum ya.
Gerçekten.
hepsinin ayarı bozuldu.
Gerçekten hiç yakıştıramıyorum ya.
Neyi? Siz neyi yakıştıramıyorsunuz?
Bazen öyle konuşuyorsun ki.
E buyur
Devlet
Şu an
abi işte gayrimeşru olan bu. Devlet vaat ediyormuş.
Sayın Şaban Sevinç. Türkiye Cumhuriyeti, ben şimdi ikimiz bir aradayız. Ben sana diyorum ki Şaban Sevinç, sana bizim TV'yi vaat ediyorum. Sen zaten bizim TV'nin sahibisin.
Zaten
Ama benle ilgili, ben o zaman Türk
Ama ne?
olmadı işte.
kökenliyim.
Olmadı işte.
Tamam mı?
şimdi konu nereye
Olmadı işte.
Şimdi
geldi <laughs> Allah
Bu
Olmadı işte.
arkadaşlar bakın.
bambaşka bir
Abi bir şey söyleyeyim.
aşkına?
Olmadı işte.
bakış açısı.
Ya bakın burada Özgür
Kürtler,
Ya Allah aşkına.
Bey'in ne
Bu o zaman Kürt
abi
demek istediğini
sorunu
Cevdet Yılmaz
kamuoyu da anladı.
yoktu anlamına geliyor.
bak Cevdet Yılmaz bak bir şey yapmayın.
Neyse kamuoyu da anladı. Burada mesele arkadaşlar.
Bak ekleyeyim sen devam et. Ekleyeyim devam et. Bak Cevdet Yılmaz ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Tamam.
Kürt.
Bir tane var, o da o. Evet.
Hakan Fidan Dışişleri Bakanı, önceden MİT'in başındaydı, Kürt.
Bak o kadar çok Kürt sayarım.
Yani bu Kürt sorunu yokturun argümanı mı bu?
Arkadaşlar
Kürt sorunu yok hocam.
Bunlar yok.
Terör sorunu var.
Tamam. Peki. Tamam.
anladım.
Peki.
Şimdi
Ben de sana kısmen katılıyorum. Bak ama şu.
şöyle söyleyeyim.
Keşke siz yok deyince yok olsa
Şimdi bak
Bakın arkadaşlar.
mesela.
Özgür Bey'in o ifadesini sen de beğenmedin.
Yo.
Hangi ifadesi?
Bir dakika.
Hayır, ben beğenmedim değil.
Bak CHP'li birçok kişi, tamam.
Çok güzel bir ifadeydi.
CHP'li birçok kişiyle konuştum. Birçok kişi, CHP'nin içerisindeki birçok kişi Özgür Bey'in o ifadesinin kendilerine zarar verdiğini.
Sen CHP'deki
Evet.
Bir
muhaliflerle görüşüyorsun.
Evet.
tek Ekrem İmamoğlu sevindi
Biliyorum.
Şimdi hazır
o ifadeye.
Özgür Özel
Ben
CHP'ye
muhalif değil. Bir
muhaliflerle
gelmişken
cümle söyleyeyim. Bir
görüşmüyorum.
konu
Bak.
cümle söyleyeyim bitirelim.
çok güzel bir yere getireceğim.
Bir cümle söyleyeyim.
Bir cümle alayım
Ben
Şimdi
bitireyim.
bak
koskoca
Çok güzel bir yere getireceğim şimdi.
Çağlar, bak ben muhaliflerle görüşmüyorum.
Hazır CHP konuşuyorken. Hemen.
Ben seninle de görüşüyorum. Yani sen de
Evet.
Tamam.
Ayağa kalkıyorum.
destekliyorsun ya CHP'yi.
Tamam.
Çubuk da elimde.
Ben sadece muhaliflerle görüşmüyorum.
Son cümlemi söylüyorum.